Turuncu Mutfağa hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde patatesli havuçlu bezelye yemeği var. Herkese sevdirecek bu tarifi şimdi anlatmaya geçelim. Evet, yemeğimiz için bir tane kuru soğanımız var. Onu küp küp doğruyoruz. Sebzeleri doğrarken bıçakların keskinliği önemli. Keskin olmazsa çok zorlanırsınız. Ve şimdi sırada biberlerimiz var. İki tane orta boy biberimiz var. Bunları da küçük küçük doğrayacağız. İki tane orta boy patatesimiz var. Bunları da küp küp doğrayacağız. Havuçlarımıza geldi sıra. İki tane orta boy, yaklaşık orta boy büyüklükte havuçlarımızı yine küp küp doğruyoruz. Havuçları biraz patateslerden biraz daha küçük doğrarsanız daha iyi olur. Çünkü havuç biraz daha sert olduğu için geç pişer. Yemeğimizi güveçte pişireceğiz. Güvecimizi ocağa koyduk, biraz ısındı. Şimdi zeytinyağını ekliyoruz. Ve soğanları ekliyoruz. Zeytinyağının biraz kavrulması, ısınması gerekiyor. Isındıktan sonra ekleyin. Ben daha önceden ocağımın altını açtığım için güveç bayağı ısındı. Şimdi biberleri ekliyoruz. Biberleri de bir süre kavuracağız. Biberlerimiz kavruldu. Şimdi salçamızı ekliyoruz. Ben bir çorba kaşığı salça kullanıyorum. Benim salçam domates ve biber salçası karışık. Ve ev salçası olduğu için çok tuzlu. O yüzden çok fazla salça kullanamıyorum. Siz salçanızın tuz durumuna göre istediğiniz gibi artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Küp küp doğradığımız patates ve havuçlarımızı ekliyoruz. Onları da biraz daha kavurup sıcak suyumuzu ekleyeceğiz. Sıcak suyumuzu ekliyoruz. Biraz sıcak su, biraz da et suyu kullanacağım ben. Yine daha önceden hazırladığım et sularım var.
Ben önce, ben önceden hazırlayıp buzluğa atıyorum kağıt bardaklarla. Çok kullanışlı oluyor. Ve sarımsağımız var. iki üç diş sarımsağımızı küçük küçük doğradım. Bunları da katıyoruz. Bezelyeler çok dağılmasın diye en son ekliyorum. Yaklaşık bir su bardağı konserve bezelye kullanıyorum. Mevsimi olursa taze bezelye de olabilir. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Bir çay kaşığı karabiberimiz var. Ve yaklaşık yine bir çay kaşığı ya da bir çay kaşığından az kırmızı biberimiz var. Ben tuz eklemiyorum çünkü benim e, salçam çok tuzlu olduğu için ben ekstra tuz katmıyorum. Ama böyle bir yemeğe yaklaşık bir çay kaşığı tuz yeterli olur. Eğer salçada hiç tuz yoksa ya da tuz sevme oranınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Baharatlarımızı ekledik. Şimdi güvecimizin ağzını kapatıp artık pişmeye bırakacağız. İlk önce içindeki su kaynayana kadar, gerçi kaynamış su kullandık ama içindeki su kaynayana kadar altı açık olacak. Kaynamaya başlayınca kısık ateşte yaklaşık bir saatte pişer. Yemeğimiz pişti. Tabii güveç olduğu için altını kapatmış olsak bile hala kaynamaya devam ediyor. Şimdi servis edelim. Çok güzel bir tarif oldu yine. Bezelye yemeğimiz hazır. Bu güzel besleyici tarifi sizin de severek deneyeceğinizi umuyorum. Eğer videolarımızı beğeniyor ve devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimler için zili açmayı unutmayın lütfen. Ve beğendiğiniz videoların alt bölümden beğen tuşuna basarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkürler. Bu güzel videoların devam etmesini diliyoruz biz de.